Çok güzel hareketler alkışlarınızla başlıyor efendim.
Dürüdüt, dürüdüdüt. Kıymetli hünkârım, Sultanül Eşkıyam, sana baldan tatlı üzüm şerbeti getirdim.
Ne oluyor lan?
Hmm, lezzetliymiş.
Hünkâr beğendi.
Nedir şikayetiniz?
Ya İş yerimde sürekli mobbinge uğruyorum. Patronum sürekli cross check yapalım diyor. Yani daha deadline'lara bir hafta varken meetingleri falan arttırıyor.
Senin ilacın bende.
Bana ilaç mı yazacaksınız?
Hayır, Türkçe sözlük yazıyorum.
Şimdi sırada yılın en iyi kadın oyuncusu ödülü geliyor. Fitniye Baykan!
Evet, yeter be.
Sizi yeni bir projede görecek miyiz bu sezon?
Ee, yani evet, bir tane proje geldi Kıvanç Tatlışehir'le.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Pazar Star'da.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta. Çok güzel hareketler bunlar. Çok güzel hareketler bunlar.